Malt ekstraktı ile ilgili sıkça sorulan sorular. Malt ekstraktının pH değeri nedir ve farklı uygulamalarda nasıl ayarlanmalıdır? Malt ekstraktının doğal pH aralığı 4.5 ile 6.0 arasındadır. Ekmek ve hamur ürünlerinde genellikle pH 5.5 ile 6.0 aralığı tercih edilir. Bu aralık maya aktivitesini destekler ve hamur gelişimini optimize eder. İçecek üretiminde optimum fermentasyon için ideal pH değeri 5.2 ile 5.4 aralığındadır. Bu aralık enzimatik şekerleşmeyi yani sakkarifikasyonu ve maya performansını dengeler. Şekerleme üretiminde ise pH 5.0 ile 6.0 aralığı tekstür stabilitesi ve kristalizasyon kontrolü açısından uygundur. pH değişimi enzimatik aktiviteyi doğrudan etkilediği için kademeli ayarlama yapılması önerilir. Her proses aşamasında pH metre ile düzenli ölçüm yapılmalı ve cihaz kalibrasyonu güncel tutulmalıdır. Son üründe istenilen tat, renk ve doku özellikleri hedef pH aralığının seçiminde belirleyici faktörlerdir. Malt ekstraktı ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.